Hızlı akan bir nehrin kıyısında oturmuşum, seyrediyorum. Bir kütük ötede bir yerde sürüklenip takılmış, ileri geri salınıp duruyor. Kararsız. Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Kütük neden böyle yapıyor? Bir alabalık nehrin tersine bir istikamette var gücüyle yüzüyor. Şelaleye uzanan yolun yolcuları hızlı ve boş vermiş gidişleri esnasında şaşkınlık ve biraz da küçümsemeyle bakıyorlar. Anlık bir bakış fırlatıyorlar alabalığa. Acaba bu aptal alabalık neden böyle yapıyor? Alabalığı yadırgayan ve nehrin akış yönüne doğru giden kalabalık kolayına kaçıyor. Neden yüzmek yerine sürükleniyor? Yine nehrin akış yönünde botlara binmiş bir grup insan ellerinde kürekleri çığlık çığlığa ve keyifle gidiyor. Neden paralarıyla yoruluyorlar? Nehrin kenarına eğilmiş su içen bir ceylan rüzgara aksi istikamette kana kana içiyor suyunu ama niye tedirgin ve sürekli havayı kokluyor? Bir kayanın üzerine çıkmış bozayı hızla akan suyu gözlüyor. Neden böylesine yoğunlaşmış acaba? Alabalık nehrin ters yönünde çiftleşip daha sonra da hayatının son bulacağı noktaya gidiyor. Bütün çabası ölmek için. Çünkü misyonu üremek. Bir kere yumurtladığında görevi sona ermiş olacak. Aptal alabalık. O bir dava adamı, kaosun temsilcisi. Türünü sürdürebilmek, gelecek nesillere kaynak sağlayabilmek için çabalıyor. Yaşam için ölümü bile bile kucaklayan bir devrimci, bir aktivist o. Kalabalığa gelelim. Kalabalık akıllı bir grup. Onlar hayatta kalanlar. Kolayına kaçıp yaşamın içinde ama güven bölgesinde yaşayan sıradan insanlar sürüsü. Hayatın süsü bir nevi, dekoru. Kahramanlar yalnız kalmasın, onlar için ölsün diye yaşıyorlar. Bütün kahramanlar bir kalabalık için can vermez mi zaten? Bazen o kalabalık onları hak etmese bile. Dolayısıyla kalabalık ve alabalık aslında bir bütün. Biri diğerinin varlık gerekçesi. Ceylan olası bir avcının kokusunu alabilmek için havayı kokluyor. O bir muhafazakar, korumacı, statükocu. Kaosa karşı değişmez düzenin sembolü. Bozayı avlayabileceği alabalığın sudan sıçrayacağı anı hesaplayan ama az külfetle çok ülfete kavuşmak isteyen bir köşe dönücü. Bu kurnaz ama tembel avcıların sayısı fazla değil. Ama her dönemde var olan ve alabalığın peşinden prim yapmayı sağlayan kişi o.
Alabalık kalabalık için ölecek. Kalabalığa güzel fikirler kalacak. Asıl parsayı ayı toplayacak. Ayı aynı zamanda iktidardaki politikacıyı da simgeler. Alabalık yaşarsa mevcut ayı ölecek. Alabalık yakalanırsa ayı kahraman olacak. Kütük doğru istikameti biliyor ama vicdanı çok ağır olduğu için yerinden kıpırdayamıyor. O bir pasifist. Çoğumuz gibi. Klavye kahramanı. Dille kınıyor, iş eyleme gelince biraz ıkınıyor. Rafting yapan insan sürüsü her türlü hazın peşinden koşan, doğayı bile yönlendiren, yönlendiremediğinde bundan dahi kar sağlayan tuzu kurular, hazcılar. Onlar çok uluslu şirketler. Ve nehrin kıyısında oturan ben, hiç müdahale etmeden, ayıyı kovalamadan, ceylanı evime almadan, alabalığı pişirmeden, rafting serüveni yaşamadan, kalabalığa katılmadan, kütüğü sallayıp serbest bırakmadan, öyle atıl, çaresiz, düşünceli duran ben. Alabalık kadar yüreğim, kalabalık kadar egom, kütük kadar rahatım, ceylan kadar düzenim, ayı gibi bileğim yok. Belli bir gelirim, fena sayılmayacak bir gen havuzum, işlek bir zihnim var. Bütün sermayem bu. Raftingciler kadar lüks yaşayamam. Alabalık gibi sonunu düşünmeden kahramanlık yapamam. Kalabalık gibi umursamaz olamam. Ceylan kadar emin değilim en iyi düzenin mevcut düzen olduğundan. Kütük gibi yan gelip yatamam. Ayı gibi çökemem. Yeri gelince kamuoyuna bel kıvıramam. Her şeyim var gibi en üst düzeyde ama iktidarım yok. Süre gelen işleyişi değiştirecek güç bende yok. Peki ne mi var? Bol bol varoluşsal sorunum var. Sorunlarım ve sorularım kendimle bitmiyor benim. Evrene yayılıyor, evreni kaplıyor. Tüm cevaplara sahip değilim ama bütün sorular benim, bütün sorular bende. Ben gözlemleyip soran adamım. Ben balığın kılçığını ayıklamaktan, balığın etini bilmeyen adamım. Ben üzüm yemekten yorulan, bağcıyı dövmekten üşenmeyen adamım. Ben en tehlikeli türüm. Yaşam nehrinin Birleşmiş Milletler gözlemcisiyim. Bu ormanın kafası en karışık, yolu bilene de kaybettiren izcisiyim. Erkeğim ben. Pek çok kadının benim sorularımla ve sorunlarımla fazla işi olmayabilir. Çünkü ben sebepleri kovalarken kadın sonuçları kontrol edendir. Ve iktidar sorunu olan her erkek gibi felsefe benim mutluluk çubuğum. Hepsi ne yaptığını biliyor, neden yaptığını bilmiyor. Ben sebep olan değil, sebepleri söyleyenim. Ben tüm doğru bildiklerinizin anasını belleyenim. Ben felsefe yapan adamım. Fazla felsefe yaptık değil mi? Şimdilik hoşça kalın.